My name is Mei Li Ku, and I'm a designer and an inventor.
Merhaba, ben Mei Li Ku, tasarımcı ve mucidim.
And so some of the things I've designed have been at Apple, and now I design products for kids to use so that they can have an easier time in school.
Apple'da bazı ürünler tasarlamıştım. Şimdi ise çocukların okulda zorlanmamaları için bazı ürünler tasarlıyorum.
My other jobs include DJing and dancing.
Bunun yanı sıra D J'lik yapıyor ve dans ediyorum.
Computers are everywhere.
Bilgisayarlar her yerdeler.
They're in people's pockets, they're in people's cars, people have them on their wrists.
İnsanların cebinde, arabalarında, kollarında, hatta şu anda sırt çantanızda bile bir bilgisayar olabilir.
They might be in your backpack right now.
Peki bir bilgisayarı bilgisayar yapan şey nedir?
But what makes a computer a computer?
What does make a
Gerçekten bir bilgisayarı bir bilgisayar yapan şey nedir?
Ve nasıl çalışır?
And how does it even work?
Merhaba, ben Ned.
Hi, I'm Nat. I was one of the original designers of the Xbox.
Xbox'ın ilk tasarımcılarından biriyim. yedi yaşımdan beri bilgisayarlarlayım.
Uh, I've been working with computers since I was maybe seven years old, uh, and now I work in virtual reality.
Şu anda sanal gerçeklik üzerine çalışıyorum.
As humans, we've always built tools to help us solve problems.
İnsanlar olarak her zaman problem çözmemizde bize yardımcı olacak aletler icat ettik ve ürettik.
Tools like a wheelbarrow, a hammer, or a printing press, or a tractor trailer.
Örneğin el arabası, çekiç, matbaa ya da traktör. Tüm bu icatlar bize elle yapılan işlerimizde yardımcı oldular.
All of these inventions helped us with manual work. Over time, people began to wonder if a machine could be designed and built to help us with the thinking work we do, like solving equations or tracking the stars in the sky.
Zaman içinde ise bize düşünme işlerimizde yardımcı olacak aletler ya da makineler tasarlayabilip tasarlayamayacağımızı düşünmeye başladık. Mesela denklemleri çözmek ya da gökyüzündeki yıldızları takip etmek gibi işler.
Rather than moving and manipulating physical things like dirt and stone, these machines would need to be designed to manipulate information.
Fiziksel şeyleri hareket ettirip değiştirmek yerine bu makineler bilgiyi işlemeleri için tasarlanmışlardı.
As the pioneers of computer science explored how to design a thinking machine, they realized that it had to perform four different tasks.
Bilgisayar biliminin öncüleri, düşünen bir makineyi nasıl tasarlayacaklarını düşündükçe bu makinenin dört farklı görevi yerine getirmesi gerektiğini keşfettiler.
It would need to take input, store information, process it, and then output the result.
Bu görevler girdi almak, bilgiyi depolamak, işlemek ve sonuçları çıktı olarak geri sunmaktı. Tüm bunlar kulağa çok kolay gibi geliyor olabilir ama bu dört görev tüm bilgisayarların ortak özellikleridir.
Now this might sound simple, but these four things are common to all computers.
Ve bir bilgisayarı bilgisayar yapan şeyler de işte bunlardır.
That's what makes a computer.
İlk bilgisayarlar ahşap ve metalden yapılmaydı ve içlerinde kaldıraç ve çarklar vardı.
The earliest computers were made out of wood and metal with mechanical levers and gears.
yirminci yüzyıla geldiğimizde bilgisayarlar elektrikli bileşenlerden yapılmaya başlandı.
By the twentieth century, though, computers started using electrical components. These early computers were really large and really slow.
Bu bilgisayarlar son derece büyük ve yavaştılar.
A computer the size of a room might take hours just to do a basic math problem.
Bir oda büyüklüğündeki bir bilgisayarın basit bir matematik işlemini yapmak için saatlere ihtiyacı oluyordu. Bu makineler metalin pırıl pırıl ve farklı renkleriyle yanıp sönen ışıklardan yapılmıştır.
Bilgisayarlar önceleri basit hesap makineleriydiler.
Computers started out as basic calculators, which was already really awesome at the time, and they were only manipulating numbers back then.
O zamanlar için harika birer icattılar ve sadece rakamlarla işlem yapabiliyorlardı.
But now we can use them to talk to each other, we can use them to play games, control robots, and do any crazy thing that you could probably imagine.
Ama günümüzde bilgisayarları birbirimizle konuşmak, oyun oynamak, robotları kontrol etmek ve aklınıza gelebilecek her türlü çılgınlık için kullanıyoruz.
Modern bilgisayarlar eski, kocaman ve hantal atalarına hiç benzemiyorlar ama hala aynı dört görevi yerine getiriyorlar.
Modern computers look nothing like those clunky old machines, but they still do these same four things.
Önce girdi hakkında konuşacağız.
First, we're gonna talk about input.
Bu benim en sevdiğim kısım.
This is my favorite because what input is, is the stuff that the world does or that you do that makes the computer do stuff.
Çünkü sizin ya da ortamın yaptığı bir şeyi bilgisayarın da yapmasını sağlayan şeyler girdilerdir.
You can tell a computer what to do with a keyboard, you can tell them what to do with a mouse, the microphone, the camera, and now if you're wearing a computer on your wrist, it might listen to your heartbeat, or in your car, it might be listening to what the car is doing, and a touch screen can actually sense your finger, and it takes that as input for what it's doing.
Bilgisayara ne yapacağını bir klavyeyle, fareyle, mikrofonla, kamerayla söyleyebilirsiniz. Ve eğer bileğinizde bir bilgisayar taşıyorsanız, bilgisayar nabzınızı ya da eğer arabanızda bir bilgisayar varsa arabanın ne yaptığını takip edebilir. Dokunmatik ekranlarsa parmağınızın hareketiyle ondan ne istediğinizi anlayabilirler.
Tüm bu farklı girdiler bilgisayarlara bilgi verir ve bu bilgi daha sonra hafızada depolanır.
All these different inputs give a computer information, which is then stored. A computer's processor takes information from memory, manipulates it or changes it using an algorithm, which is just a series of commands, and then it sends the processed information back to be stored in memory again.
Bilgisayarın işlemcisi bilgileri hafızaya alır, işler ya da algoritmalar yani bir dizi komuta kullanarak değiştirir ve işlenmiş bilgiyi depolanmak üzere yeniden hafızaya geri gönderir. Bu, işlenen bilgi çıktı olmaya hazır olana kadar devam eder.
This continues until the processed information is ready to be output.
Bir bilgisayarın bilgiyi çıktı olarak nasıl vereceği, bilgisayarın ne için tasarlanmış olduğuna bağlıdır.
How a computer outputs information depends on what the computer is designed to do. A computer display can show text, photos, videos, or interactive games, even virtual reality.
Bilgisayar ekranı yazı, fotoğraf, video, interaktif oyunlar, hatta sanal gerçekliği bile gösterebilir. Bir bilgisayarın çıktısı bir robotu kontrol edecek sinyallerden bile oluşabilir ve internet üzerinde birbirine bağlı olan bilgisayarlardan birinin çıktısı bir diğeri için girdi ya da bunun tam tersi olabilir.
The output of a computer may even include signals to control a robot. And when computers connect over the internet, the output from one computer becomes the input to another, and vice versa.
Bugün kullandığımız bilgisayarlar ilk makinelerden çok ama çok farklılar.
The computers we use today look really different from the earliest thinking machines. And who knows what the computers of tomorrow will be like?
Yarının bilgisayarları acaba neye benzeyecek? Umudum yarının bilgisayarlarının neye benzeyeceklerine sizin karar vermeniz.
My hope is that you get to help decide what you want the computers of tomorrow to look like.
Yine de tüm bilgisayarlar kullandıkları teknolojiye bakılmaksızın aynı dört görevi yerine getirirler.
But across all computers, regardless of the different types of technology they use, they're always doing the same four things. They take in information, they store it as data, they process it, and then they output the results.
Bilgiyi alırlar, veri olarak depolarlar, işlerler ve sonuçları çıktı olarak geri sunarlar.